Buluşması.
Evet.
Neden sanat ve hukuk neden bir arada ve susmayacağız gibi neden hani bir sloganları var? Mesut'cum, söz sende ve konuğunda.
Ayşenur Aslan, gerçekten çok önemli bir buluşma var Ankara'da. Hukuk ve sanat bir araya geldi. Bu buluşmanın önemini, anlamını Orhan Bey bize anlatacak. Sayın Orhan Alkaya, gerçekten çok güzel bir kitle, çok güzel bir kalabalık var burada. Ve insanlar daha çok burada son biz 10 yıldır, 11 yıldır bir kişinin anlattığı, diğerlerinin de dinlediği toplantılar izliyoruz. Ama burada çok farklı. Burada herkes konuşuyor. Herkes yüreğinden geçeni paylaşıyor ve insanlar da dinliyor, onaylıyor. Burayı bize biraz anlatabilir misiniz?
Merhaba Ayşenur. Tabii bu toplantı bilgili insanlar da konuşuyor. Önemli olan bu. Yüreğinden geçeni söylemenin yanı sıra alan bilgisine, donanımına sahip insanlar konuşuyorlar. Belki enteresan tarihsel bir ironi var burada. 2 hafta önce Türkiye Devleti'nin 2 numarası Meclis Başkanı Çiçek, bu ülkede anayasanın 138. maddesi ölmüştür dedi. Yani bu ülkede yargı bağımsızlığı yoktur, yargıç teminatı yoktur anlamına gelen bir laf etti. Tam bu esnada da sanatçılar ve hukukçular bir araya geldiler. Sanatla hukuk kol kola girdi. Bu aynı zamanda tabii içinden geçtiğimiz kaotik, yıpratıcı, yevmiyeli hukuk diyebileceğimiz, yani günübirlik hukuksal değişimlerin yaşandığı, ihtiyaca göre hukuk üretildiği acayip günde geleceğe doğru ciddi bir ufuk, bir vizyon üretmeye başladı. Önemli bir gelişmedir. Bizim açımızdan, yani tehdit altında olan tüm sanat disiplinleri açısından önemli olduğu gibi belki sembolik olarak Türkiye'nin hukuksuzlaştırıldığı bir dönemde yurttaşın hukuk güvencesinden kopartıldığı bir dönemde başka yansımaları da olacak, ileri doğru atılmış önemli bir adımdır.
Yani sanatçılar hukukumuza sahip çıktı. Hukukçular da biraz sanatçılarımıza sahip çıktı. Yani iki önemli gücün buluşması aslında bugün, değil mi?
Elbette, elbette. Yani Türkiye'ye şeyi hatırlatacağız artık. Bu işlerin zannettikleri kadar otokratik kolaylık içermediğini, uluslararası toplumun bir üyesi olmanın getirdiği yükümlülüklerin neler olduğunu, altına imza attıkları uluslararası sözleşmelere bu kadar küçümseyici bir biçimde sırtlarını dönmelerinin bir yaptırımı olacağını ve en önemlisi insanın var edici tözü olan yaratıcı gücünün küçümsenmesinin ne gibi sonuçlara yol açacağını da anlatacağız. Belki işe yarayacak kısa vadede ama uzun vadede belki demiyorum.
Kesin.
Uzun vadede bütün toplum için kesinlikle çok işe yarayacak.
Bir de efendim Güç Birliği Deklarasyonu var.
Evet.
İşbirliği protokolü imzalandı yaklaşık 1-1,5 saat önce.
Hı hı.
Sanatçılar ve Sayın Baro Başkanı'nın imzalarıyla.
Hı hı.
Peki bu Güç Birliği Deklarasyonu nedir? Bir de onu anlatabilir misiniz efendim?
Ya bu şu, herhalde normal bir ülkede sanatçılar ve hukukçular güç birliği yapmak için bir bağat, bir de sözleşme imzalamazlar. Yaşadığımız anormallik yaratıcı güç ve fikir sahibi, fikir üreticisi insanları ciddi anlamda erkin tehditlerine maruz bıraktı. Bu ittifak aynı zamanda kimsenin yalnız olmadığının bir deklarasyonu. Bu ittifak aynı zamanda hükümetin sahip olduğu geçici erk aracılığıyla bütün bir toplumun üzerine bir deli gömleği giydirmesinin imkansız olduğu, dayanışmanın aslında pek çok sorunun aşılmasında bir önemli ivme oluşturacağı, bütün bunları tebliğ etti aslında o deklarasyon. Önemli olan bundan sonra bu deklarasyonun hayata geçtiği her an yaşanacak olanlardır. Bir anlamda yurttaş haklarının sahibi olmak için birisinin sen yurttaşsın ve hakların var demesine gerek olmadığı fikrini limon mürekkebiyle imzaladı herkes.
Peki Ayşenur Aslan, şimdi hukuk sanat buluşması buranın bu organizasyonun ismi ama burada sanatçıların sorunları ya da hukukçuların sorunları konuşulmuyor. Burada hukukçular ve sanatçılar birleşerek ülkenin sorunlarını masaya yatırdılar. Geleceğimizle ilgili önemli açıklamalar yapıyorlar. Peki sizin Orhan Bey'e yöneltmek istediğiniz soru var mı Ayşenur Aslan?
Sevgili Orhan'a hep sokakta oldukları için sanatçılar olarak teşekkür ederek selam söyleyebilirim. Sanata sahip çıktılar, topluma sahip çıktılar. Hatta bizlerle birlikte kimi sanatçı arkadaşlarımız Orhan gibi gazetecilere özgürlük yürüyüşlerinde beraberdiler. Onlara teşekkür edelim. Hatta bir görürsem Orhan Alkaya'yı kamera seçebilir mi acaba? Beni görmeniz şart değil sevgili arkadaşlar.
Hemen yanında genişe alalım Volkan. Orhan Bey'e de verelim.
Evet, evet. Fenerbahçeliler yürüyecekler. Acaba bu tuhaf hukuk garabetleri konusunda onu da görür, orada da görür müyüz? Bir onu ve sevgilerimi ilet.
Peki. Ayşenur Aslan öncelikle size sevgilerini ve teşekkürlerini iletiyor. Çünkü bir sanatçı olarak sokakta olduğunuz için, ülkenin sorunlarını gündeme getirdiğiniz için.
Bilmukabele.
Ve bir de sorusu var. Fenerbahçelilerin bir yürüyüşü var.
Hı hı.
Malumunuz Aziz Yıldırım'la ilgili çıkan bir karar, Fenerbahçe ile ilgili çıkan bir başka karar. Orhan Bey o yürüyüşte de olacak mı diyor Ayşenur Aslan.
Gezi direnişi başlayana kadar sadece Galatasaraylıydım. Şimdi artık sokaktaki bütün onurlu gruplarla olduğu gibi Fenerbahçelilerle de beraberim. Ezeli rekabetimiz baki kalmak üzere. İlk günden bu yana Sayın Yıldırım'a yapılan haksızlığın altını çizen şeyler söyledim ve yazdım. Biz Çarşılılar, Ultra Aslanlılar, 1907'liler, tek yumruklular, sol açıklar ayırmıyoruz artık. Haksızlığın karşısında olan herkesle omuz omuzayız. Tabii ki oradayım.
Tabii.
Tabii ki bugünlük beni ekrandan sarı lacivert görebilirsin.
Tabii çok
Peki Orhan Bey çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ayşenur Aslan gerçekten çok güzel bir organizasyon bu.
Evet.
Zaten sabah 11 itibariyle canlı yayınlarla burada yaşananları tüm Türkiye'ye aktarmaya çalıştık ve aktarmaya da devam edeceğiz diyoruz.
Sahile.
Sözü tekrar İstanbul'a merkeze bırakıyoruz.
Teşekkür ediyoruz herkese ve tabii ki orada emeği geçen kameraman arkadaşlarımızla Mesut'a.